Selam dostlar. Ben oyuncu İsmail ve e, oyuncu Talha abimden izin aldım. Bana dedi ki, ben dedim ki abi aklıma bir video fikri gelmiyor. Senin Ajan Melon'dan hafiften esinlenebilir miyim? O da evet dedi. Esinlen ama başta belirt ve çok da benzetme dedi. Ben de tamam abi dedim. Şimdi onu çekeceğim ama Ajan Pumpkin olarak çekeceğim. Ajan Melon da çekebilirim. Şu an kararsızım. Ama öncelikle az önce Ajan Pumpkin'le yazıştım arkadaşlar şuradan. Ee, sonracığıma o dedim, ona yazdım, güç eklen, eklememi ister misin dedim. O da tamam abi ama daha yeni başladın seriye dedi. Ee, ama yine de eklesen dedi ama e, element güçleri istiyorum dedi. Ben de hangi nasıl elementler diye sordum. O da sen karar vereceksin abi onu. E, onu söylersen spoiler vermiş olursun dedi. Ben de tamam. Tam, ben de tamam dedim Ajan Pumpkin'e. Ondan sonra da yazışacağım. Gene yazışırım. Şimdi Ajan Pumpkin'le bir daha bir sohbet edip geliyorum. Hazır mısın? Hazır mısın? Pumpkin. Şimdi videoya çekacaksın. Yemin et abi. Çeksem videoyu yaz arkadaşlar. Hadi şimdi ben haritayı her şeyi ayarlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kardeşim şimdi yemek molası. Ne yemek molası abicim, burası o kadar iyi bir yer değil ki. Sadece taş var burada. Ha doğru. Sana yemek molası yok. Hadi ben gidiyorum. Biz donut yiyeceğiz. Siz mal bir bakın.
Ya sanki buradan kaçabileceksin ya. Kaçarım ben abi, sen bir şey mi dedin? Yok, bir şey demedim, bir şey demedim. Tamam. Sanki kaçarım gibi bir şey dedin zannettim ama. Yo tövbe tövbe abi, ben niye kaçayım? Sana güvenim yok çocuk. Lan ne oluyor? Uy, aa, bir şey yapamadın. Hadi ben gidiyorum. Tamam mı? Adam gibi kal burada, kafanı koparmayayım. Ya ne yapabilirsin ki en fazla? Allah topum acıdı. Kaç. Tamam, tamam kaçalım. Hırsız alarmı, hırsız alarmı, hırsız alarmı. Lan, lan. Aa, demek kaçacaksın ha? Bunun tadına bak. Aa, lan yavaş kanka. Bana bir şey yapamazsın. Yapamam. Yapamam. Ay, sen de git hapse. Allah. Lan ne yapıyorsun? Hapse atıyorum sizi. Biraz da siz yaşayın lan. Koy abicim taşı. Hadi size iyi sıkılmalar. Hadi ben kaçıyorum. Woohoo, işte bu. Evet, sonunda kaçabildim. Hapishaneden kaçtığıma göre şuradan uçarak gidelim. Lan sabunum düştü. Allah, sabunum düştü. Neyse, yenisini bulurum. Da ben kendimi nasıl savunacağım? Bu ne? Allahu Ekber. Lan. Yes be. Tamam, geri geldi. Ya oğlum. Ne oluyor ya? Üf. Şurada yeni el eleman. Dur kayıt. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet Mert. <clears throat> Hey dostum, buraya bak. Lan sistem göremiyorum. Neredesin? Havadayım gerizekalı, havada. Havada mal. Havadayım. Ne oldu? Ne haber? Havadayım ha? Havadayım oğlum. Ne oğlum, sistem gözükmüyor ki. Oh. Gene gitti. Çık lan. Lan, lan işlemiyor buna. Bana karışma, tamam. Sana sadece bir teklifte bulunmak için geldim. Yerimde duramıyorum ama olsun. Ya şu sisi götürür müsün? Bırakır kapatır mısın lütfen? Tamam, kapatayım. Yani şimdi nasıl? Tamam, görebiliyorum seni, okey. Bak kardeşim, ben oturarak konuşmayı daha çok seviyorum. Şimdi sen bir sana bir şeyler vereceğim ve onu giyeceksin. Onları giydikten sonra sana özel güçler gelecek. Bu da benim iyiliğim. Bunu unutma, tamam mı? Tamam abi.
Öncelikle benim gibi şu üstlerden giy ama göremiyorsun, bir dakika tabii ki de. Hop. Bak böyle üstler giyeceksin. Tabii yerinde durabilirsem göstereceğim sana. Bak böyle üstler giyeceksin, tamam mı? Tamam abi. Ee, sonracığıma sana önüne kırmızı bir şey gelecek. İksir gelecek ya da iğne. Her zaman farklı şeyler geliyor. Onu unutma. Bazen de iksir gelir. İksir daha güçlü yapar. Kırmızı da güçlü yapar ama o kadar güçlü değil. Kırmızı iğne daha güçlü yapar. Kırmızı iğne o kadar güçlü yapmaz. Kırmızı iksir çok güçlü yapar. Yani kırmızı iksiri gördüğünde hemen kullanmalısın. İğneyi de aynı şekilde, yoksa yok oluyorlar. Abi sen bunlardan geçtin mi? Evet oğlum, ben ajan Melon'um aslında ama ben emekli oldum. Saçmaladım, şaka yapıyorum. Emekli falan olmadım ama şu an e, asıl sahibi ya Ajan Melon değil bu arkadaşlar. Yanlış oldu. Dark Mert. Tamam mı? Dark Mert. Ben e, eskiden bir ajandım. Ondan sonra bunları söylüyorum. Bana söylenmesi gerek ki. Bana böyle şeyler dediler. Ben de görevimi yerine getiriyorum. Nasıl? İyi abi. De ne zaman vereceksin? Şimdi gelirler. Kayıt. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Giydim mi? Abicim gözünün önünde ne görüyorsan oyum işte. Giyinmişim demek ki. Ee, hmm. Tamam ben gidiyorum, hadi bay bay. Hayır. Puf. Tamam gitti. Yani ne olacak ki en fazla kardeşim ya. Allah Allah. O ne alaka? Allah bir şey tak. Ana lan bu ne? Bir dakika. Bu bir ne? Aa, silahıma ne oluyor? Silahıma ne oluyor bunu? Tak. Hemen şöyle şöyle. Ama bana ölümsüzlük gelmedi. Dur şunu, bana sadece böyle bir şey oldu kan. Allah'ım lütfen ölmeyeyim. O ölmedim. Ben ölmedim de hareket edemiyorum. Ne? Neye takmışım ben gene bunu? He, şey adamı takmışız. Adama as, adam asmışız. Şu sildim.
Tamam, bu buraya geldi. Bununla böyle yaptık. Aha, bir şey daha oldu. Niye böyle kafamda bu var lan? Allahu Ekber lan. Siyah siyah bir şeyin içine girdim. Ana. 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 Aa, yes be. Tamam, okey. Okey. Acaba ben ölümsüz mü oldum? Kendimi çok güçlü hissediyorum. Bir kere daha ne oluyor oğlum? Tamam, bitti. Allah Allah. Ama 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 bir şey olmadı ki yani. Ne değişti ki? Bir şey değişmedi. Lan ne oluyor? Ne oluyor? Allah! Allah! Ana! Aa, başım ağrıyor. Aa, bu ne? Aa, ah, of. Lan şimdi mi etkisini gösteriyorsunuz ya? Lan daha az önce... Aa, ama başım çok kötü ağrıyor. Ha, ne geldi ki? Aa, ne geldi ki ya? Allah Allah. Lan. Lan bu ne alakam? Oha. Yok Titan ka- ka- kardeşim bu ne? Uf. Uf, bir silahım daha oldu. Neyse yürü. Ya keşke karşıma böyle bu bunları denemek için karşıma bir adam çıksa lan. Kese kese. Lan bu ne? Bunlar ne oğlum? Dıt dıt dıt. Oyun kasıyor. E, me merhaba. Lan lan. Oha, yumruk attı bana. O kaşınıyorsun. Tamam. Ulan oğlum kimse ona şekil yapamaz lan. Oha, ışık ne? Lan üstüme geliyor. Üstüme geliyor. Uy. Bir şey olmadı. Al bakalım bunu. E, e, tutturamadım. Bir dakika, bir daha deneyeceğim. De bunu Allah sabrım düz. Tamam. Lan. Aa, e. Lan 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 tabancam elektriğe şok veriyor. Lan gene boşluğa sıktı. Al bunu. Diğerleri gelsin. E, yanlışlıkla bunu tutturmuşum herhalde ben. Random atarken. Bir tane daha sıkayım. Bununla aynı kader, bunlarla aynı kaderi yaşa lan. Lan. Oha çok iyi yapmadım mı?
Şunu da sil. Şunu da sil. Şunları da sil. Şu an oyunum kasmaya başladı. Oğlum bu ne lan? Çok iyiymiş ha. Hmm, bakalım. Ve başka canavarlar çıksın karşıma. Aa, oğlum daha ne kadar adam çıkacak karşıma ya. Sıkıldım. Lan tövbe tövbe, bunlar ne alaka? Lan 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 ne alaka oğlum bunlar? What the cat man? Oyunu kasıyor şu an. Oğlum siz ne alaka lan? Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah. Git ya. Oo, çok iyi vurmadım mı? Oh lan lan. Aha, arkadaşımız da kaynadı arada. Ama mermim bozuldu. Bir dakika hocam. Abi sıkamıyorum. Bozuldu. Lan sık artık. Aa, hala elektrik çıkıyor tabancamdan lan. Oğlum bunlar çok fazla olmazsa ben bunlar bayağı bir güçlüymüş ya, dayandılar yani iyi. Neyse arkadaşlar, bu video da buraya kadardı. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve like atıp yorum atmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay. Şu oyundan çıkabilirsem on dört dakika sürmüş lan videomuz. Çok büyük. Arkadaşlar şimdi bir şey daha söyleyeceğim. Ee, eğer oyuncu Talha abim e, dokuzu da atarsa, Ajan dokuz gelirse ondan da hafiften esinlenebilir miyim diye bir soracağım e, abiye. Oyuncu Talha'ya. Siz de abone olmayı unutmayın. Oyuncu Talha için benim Oyuncu Talha benim için çok önemli. Ona abone olup like atmayı unutmayın. Onun, onun, onun şu anki hedefi altı yüz abone olmak. altı yüz abone olmasına şu an beş yüz küsürlerde. Biraz az var herhalde. Tam bilmiyorum. Abonesini siz bakarsınız. Oyuncu Talha iki order yazın çıkar. Sonra ona tıklayın. Orada abone olun. Ondan sonra da Oyuncu Talha abi altı yüz abone olduğunda benim sayemde abone olduğunu öğrensin. Tamam arkadaşlar. Şimdi kapatıyorum videoyu. Bakacağım bak.